Ben iftara davetliyim ama bir bakalım neyim yok.
Neyin yok?
Neyim yok.
Neyin yok? E tamam gidersin ha şuradan. Neresi o? Uzak mı? Hava al, yürüyüş yap.
<laughs> Tabii.
Gün boyu ofiste oturuyorsun. Ne oldu?
Anladın mı neyim olmadığını?
Ne oldu? Araba istiyor.
<laughs> Evet. Bir de
Allah'ım niye sen bu arabayla bir sınav...
ne zamandır almadım arabayı? Söyle ne zamandır?
Yok. Alma. dört bin lira trafik kaskosu ödedim. sekiz bin lira kasko ödüyorum. Umurun oluyor mu?
Tamam da. Ya tamam da.
Ne yapacağım bu paraları? Benzinden kısacağım.
İftara gideceğim sadece. Ne zamandır?
Abo akşam trafiğinde.
<laughs> Dur kalktım.
Dur kalk, dur kalk, dur kalk.
<laughs>
Kızım akşam trafiğinde gidilir mi o arabayla?
Tamam. Ben biraz daha yaklaşırken gideyim de. Ne zamandır arabayı almıyorum? Hadi dürüst olalım.
Yani mecbur muyuz ben sana araba? Yani.
Bir, bir sıkıntım daha var.
Ne var?
Çocukla gidemem. Ee, tamam.
Niye çocuğuma da bir hava aldırsam?
Ama
Ne desem de alacağım o arabayı. Al bir an önce git de o trafiğe kalma arabayla.
vallahi şu an trafik.
Durulmuyor hiç.
Dur.
Kaç kere dur kalk. Babam benzin almış mı? Bir sor bakayım.
Arabayı alabilir miyim babacığım?
Üç çubuk var. Al kızım al. İstersen daha uzağa git.
<laughs>
Aa, kartımı da vereyim sana. Ha. Yapalım aşkım gel.
Tamam git kızım git. İftara gidiyorsun git. Başka bir şey demiyorum. Git.